Ben ne ara pazı sarmasına geçtim bilmiyorum. Pazı sarıyorum. Karabuğdaylı için. Tencerem.
Üç şeyi mutlaka yapmalısın. Önce salamura balık ye. Ye hadi.
Hava ne diyor? Bir yandan da hurma yedim.
Baylar ve baylar, sahneye o geliyor. Alkışlarımız Bayan Marcia Marshall'ın Köse için.
Büyük baban kim senin? O adam.
Merhaba, Bayan Leni nasıl olur da bunu benim yaptığımı yapmaya kalkarsın? Aklı başında olan sensin be.
Gördün mü? Hatalarını düzeltecek kadın arayan bir erkek daha işte. Bu yüzden kızlar erkeklerden iyi.
Aa, yapma o zaman neden bütün korku filmlerinde korkunç çocuklar hep kız oluyormuş? Ya da ikiz kızlar ve birazdan konuşurlar.
O zaman Chucky'ye ne demeli?
Basit. Bir, o oyuncaktı. İki, erkek bir seri katilin etkisindeydi. Ve üç, yatakta Chucky'den söz etmenin sırası mı şimdi?
Merhaba, Adile.
Merhaba.
Biz çıkarken sana hiç
<laughs> Bu iltifattı. Sen
Bende de var o.
Buna ne dersin? Bir ara tekneyle açılalım.
Ocağa koyacağım şimdi.
Teknemi mutlaka görmelisin.